Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin ünlü isimlerinden olan Birce Akalay'dan Instagram hesabından yeni paylaşım geldi. Birce Akalay Instagram hesabından paylaştığı video takipçiler arasında büyük merakla izlendi. Sosyal medya üzerinde gündem olan videoyu sizler için fotoğraf halinde sunuyorum. Arkadaşlar, Birce Akalay hakkında yeni video, fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.